Merhaba arkadaşlar, Probiyoloji kanalından herkese selamlar. Ben biyoloji öğretmeniniz Ferhat Türk. Bugün sizlerle vitaminler konusunu ele alacağız arkadaşlar. Hemen isterseniz vitaminlerin özellikleriyle başlayalım. Öncelikle vitaminler küçük organik moleküllerdir. Küçük olması ne anlama gelir arkadaşlar? Bunlar sindirilmeden doğrudan kana geçerler. Zaten sindirimin amacı molekülü hücre zarındaki porlardan geçebilecek kadar küçültmektir. Vitaminler küçük oldukları için sindirilmeden doğrudan kana geçerler. Peki yapısında ne vardır? Vitaminlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunur. Dolayısıyla vitaminler yapısında karbon ve hidrojen bulunduğu için organik yapılı küçük moleküllerdir. Bazı vitaminlerin yapısındaysa fosfor veya kükürt bulunabilir. Vitaminlerin en önemli özelliği vitaminler enerji vermezler. Yani solunumda parçalanarak A T P üretiminde kullanılmazlar. Vitaminler A T P yani enerji vermez arkadaşlar. Vitaminler enzimlerin yapısına yardımcı kısım olarak katılırlar. Enzim yapısına yardımcı kısım olarak katılan vitamine ise koenzim denir. Bakın koenzim deyince vitamin anlayacaksınız. Fakat enzim yapısına katılmış vitaminden bahsetmiş olacağız koenzim dediğimizde. Enzim yapısına katıldığı için vitaminler düzenleyicidir. Biraz önce ne demiştik? Vitaminler enerji vermez. Fakat neymiş vitaminler arkadaşlar? Düzenleyiciymişler. Vücudumuzda bazı maddelerin üretiminde ham madde olarak kullanılabilirler. Örneğin arkadaşlar gözümüzde rodopsin denilen bir madde vardır. Rodopsin A vitamininden sentezlenir. Her vitaminin kendine özgü görevi olduğu için bir vitaminin eksikliği başka bir vitaminle giderilemez. Aynı durum mineraller için de geçerliydi hatırlarsanız. Bir mineralin eksikliği başka bir mineralle giderilemez. Aynı şekilde bir vitaminin eksikliği de başka bir vitaminle giderilemez. Vitaminler yapısal olarak hassas moleküllerdir. Değişik vitaminlerin yapısını hava, ışık veya metalle temas, beklemek, ısıtmak gibi etkenler bozabilir. Vitaminleri yapısal olarak yağda çözünen vitaminler ve suda çözünen vitaminler olmak üzere ikiye ayırırız. İşte burada vitamin tablomuzu görmektesiniz. Vitaminler yağda çözünen yani eriyen vitaminler, bir de suda çözünen yani eriyen vitaminler olmak üzere ikiye ayrılır.
Peki bu ikisinin farkı nedir? Öncelikle yağda çözünen vitaminler ADEK vitaminleridir. A, D, E ve K vitaminleri yağda çözünen vitaminlerdir. Geriye kalan B ve C vitaminleri ise suda çözünen vitaminlerdir. Yağda çözünen vitaminler vücutta yani karaciğerde depolanabilirler. Fakat suda çözünen vitaminler vücutta depolanamazlar. Vücudumuzda suyun olmadığı bir yer yok. Dolayısıyla suda çözünen vitaminleri koyup da saklayacağımız bir yer olmaz. Çünkü bunlar suda erir gider. Yağda çözünen vitaminler günlük alınmasalar da olur. Fakat suda çözünen vitaminler yani B ve C vitaminlerinin günlük alınması gerekir. Şimdi bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Sizin vücudunuzda A, D, E ve K vitaminleri depolanmış zaten var. B ve C vitaminleri ise yok. Şimdi iki gün üç gün A vitamini almasanız vücudunuzda zaten A vitamini olmadığı için çok bir problem ortaya çıkmaz. Fakat iki gün üç gün C vitamini almasanız vücudunuza, vücudunuz bunun eksikliğini hisseder. Çünkü vücudunuzda depolanmış olan C vitamini yok. O yüzden ADEK vitaminleri yani yağda çözünen vitaminler için şunu söyleriz. Günlük alınmasalar da eksiklikleri hemen hissedilmez. Fakat suda çözünen vitaminler günlük alınmazlarsa eksiklikleri hemen hissedilir. ADEK vitaminleri yani yağda çözünen vitaminler fazla alınırsa kalan miktar vücutta depolanır yani atılmaz. Fakat B ve C vitaminleri fazla alınırsa kalan miktar ter veya idrarla atılır. Vücutta depolanamadığı için mecburen atılacak. ADEK vitaminleri çok fazla alınmaları hastalığa neden olabilir. Çünkü vücutta biz bunları depoladığımızda çok fazla A vitamini, D vitamini gibi vitaminler depolandığında hastalığa neden olabilir. Fakat B ve C vitaminleri çok fazla alınmaları hastalığa neden olmaz çünkü zaten atılıyor vücuttan. ADEK vitaminleri vücuda yağlarla beraber alınırlar. B ve C vitaminleri ise vücuda suyla beraber alınırlar. Dolayısıyla besin içeriğinde yeterince yağ yoksa ADEK vitaminlerinin eksikliği hissedilir. Besinin içeriğinde yeterince su yoksa o zaman da B ve C vitaminlerinin eksikliği hissedilir. Şimdi sizlerle bu vitaminleri teker teker ele alacağız. Fakat burada çok fazla ezber yapmanıza gerek yok. Özellikle B vitamini çeşitlerini falan ezberlemenize hiç gerek yok. Başlayacak olursak A vitamini süt, karaciğer, et, balık, yumurta, tereyağı gibi hayvansal besinlerde ve koyu yeşil veya turuncu renkli sebze ve meyvelerde bol bulunur. Bitkilerden provitamin A yani karoten olarak alınır. Karaciğerde bu karoten A vitaminine dönüştürülür. Eksikliğinde gece körlüğü ya da tavuk karası dediğimiz hastalık ortaya çıkar. O zaman A vitamini bizim vücudumuzda üretebildiğimiz bir vitamin midir? Evet, fakat şartımız ne? Provitamin A'yı yani karoteni alırız. Bu karoten karaciğerimizde A vitaminine dönüştürülür. Yani Öncü bir vitaminden, öncü bir vitaminden arkadaşlar A vitaminini karaciğerde üretebiliriz. İkinci vitaminimiz B vitamini. Et, süt, yumurta, kuru yemiş, yeşil sebzelerde, tahıllarda bol bulunur. Kalın bağırsağımızdaki bazı bakteriler tarafından üretilir. Şimdi arkadaşlar bakın, bunlar nerede üretiliyormuş? Kalın bağırsakta. Kalın bağırsağın baş harfleri K ve B. Kalın bağırsağımızda hem B vitamini hem de işlerken söyleyeceğiz K vitamini üretilir. Bunları lütfen unutmayın. Ama K ve B vitaminlerini biz üretmeyiz. Bizim bağırsağımızda yaşayan bakteriler bizim için üretir. Bu da bir mutualist yaşam örneğidir. Yani karşılıklı iki tarafında fayda sağladığı bir birlikteliktir. Peki B vitamini eksikliğinde ne olur? Eksikliğinde kan değerleri düşer. Yani kansızlık, anemi dediğimiz hastalık ortaya çıkar. Aynı zamanda beriberi gibi hastalıklar ortaya çıkar. C vitaminine baktığımızda C vitamini taze sebze ve meyvelerde bol bulunur. Eksikliğinde skorbut hastalığı görülür. Skorbut diş eti çekilmesi, diş eti kanaması hastalığıdır. D vitaminine baktığımızda D vitamini et, karaciğer, balık, süt gibi hayvansal besinlerde özellikle bol bulunur. Aynı zamanda güneşin ultraviyole ışınlarının etkisiyle deri altında sentezlenir. Bakın arkadaşlar, D vitamini steroid yapılıdır. Yani yağ yapılıdır. Bizim deri altında depolamış olduğumuz yağlar güneşin ultraviyole ışınlarının etkisiyle D vitaminine dönüştürülür. D vitamini de yine vücudumuzda üretebildiğimiz vitaminlerden bir tanesidir. İnce bağırsaktan kalsiyum emiliminde etkilidir. O yüzden D vitamini eksikliğinde kalsiyum eksikliği de ortaya çıkar. Eksikliğinde ise raşitizm gibi kemik hastalıkları ortaya çıkar. E vitamini tahıl, kuru yemiş gibi bitkisel besinlerde bol bulunur. Eksikliğinde karaciğer ve kalp hastalıkları riski artar, aynı zamanda kısırlık ortaya çıkar. Yani üreme sisteminin sağlığı için gereklidir. K vitamini karaciğer ve yeşil sebzelerde bol bulunur. Kalın bağırsağımızdaki bakteriler tarafından sentezlenir. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Kalın bağırsağın baş harfleri K ve B vitaminleri kalın bağırsağımızda üretilir. Eksikliğinde hemofili ortaya çıkar arkadaşlar. Yani kanın pıhtılaşması gecikir. Evet, vitaminler konumuz bu kadar arkadaşlar. Vitaminler konusunda genel olarak vitaminlerin özelliklerini bilmeniz gerekiyor. Vitaminlerin genel özelliklerini bilmeniz gerekiyor. Yağda ve suda eriyen vitaminlerin farklılıklarını bilmeniz gerekiyor. Bir de vitaminlerin özellikle eksikliğinde ortaya çıkan hastalıkları bilirseniz bu işi tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, Probiyoloji kanalından ben biyoloji öğretmeniniz Ferhat Türk olarak bu derste bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar size. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Konuyla ilgili sorularınızı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki dersimize kadar hoşça kalın, iyi çalışmalar diliyorum.